Derim abi derim.
Evet, karga yaptı.
Diğer diğerleri de çalışıyordu. Ben şey yaparım.
Arkadaşlar kayıtta yüksek ses.
Değil mi?
Abi her nöbet bizim gecekondu yangınımız var. Siz niye takip etmiyorsunuz? Nöbette şeyde vardı. E, Düdenbaşı Mahallesi'nde. Ondan önce şeyde vardı.
Alev köşesinde tam.
Fevzi Çakmak'ta vardı. Ya alevli video bulursun sen ya. Ben var ama alevli yok. Alevli video yok yani. Çekmişlerdir Allah.
Oğlum kafam zaten güzel amına koyayım. Bıldırcınlar yandı, bıldırcınlar. Evin evin bıldırcınlar yandı ya. Onu üzülüyorum. Benim kafam zaten yok. Sağ ol abi, Allah razı olsun. O değil evin yandı da. Ben sokakta da yatarım ama bıldırcınlar yandı ya.
Bıldırcınların mı vardı?
Üç tane. Her gün öterdi, yumurtlardı. Yemek alıyordum. Yemek tadilata girmiş. Para da yok. Yemek yiyemiyoruz. Kaç gündür. Olmaz böyle olmaz.
Bıldırcınları kim almıştı sana? Kendin mi almıştın? Nasıl almıştın?
on beş milyon aldım. Bir tanesini. Arkadaşımdı. Arkadaşım. Ama karşılığını veriyordu. Ben de veriyordum. Yemse yem, suysa su. Onlar da yumurtluyor.
Kafeste mi besliyordun abi?
Evet. At gitsin ya. Ya içindeki önemli. İçindeki. Ne diyeyim ben kafası? Ya bir arkadaş var sevdiğim. Kavşakta tavuk, bıldırcın, horoz gibi şeyleri satıyor. O da öyle geçimini sağlıyor. O arkadaş da iyidir. Kaç para? on beş milyon.
Üç tane aldım. Şimdi <laughs> hepsi bulut oldu. Ama buraya yandı. Buraya belediye para verirse güzel bir yer alacağım. Tavuk da besleyeceğim, bıldırcın da besleyeceğim. Hayatımı yaşayacağım. İnsan dünyaya bir defa gelir kardeşim, on defa gelmez.
Evin kül olmuş ama.
Evin bıldırcınlar yandı. Ben buraya döşek serer yatarım. Ama bıldırcınlarım, arkadaşlarım gitti.
Ah Orhan abim ya. Ah Orhan abim.
Milyon versen geri gelmez. Merhaba dedim bir imza. Sen olsan ne yapardın? Ama delikanlıca burası senin gibi.
Sana her türlü yardımcı olacağız. Sen dediğim gibi gel. Tamam mı? Ama yeri gelince kadar her türlü yardımcı
Ama çıkar gelirsin. Olmaz mı? Sen baba adamsın. Allah razı olsun.
Tamam, sen onunla abinin gel.